Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben beşinci sınıfa gittiğim için beşinci sınıf matematik soruları çözeceğim. Ben ilk önce şuradan Paint'imi açayım. Tam on iki soru çözeceğiz. Hemen başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben soruyu okuyacağım. Siz isterseniz videoyu durdurup siz de okuyabilirsiniz. Hemen başlıyorum. Dünyanın en büyük yüz ölçümüne sahip ülkesi Rusya'dır. Yüz ölçümü on yedi milyon doksan sekiz bin iki yüz kırk iki kilometredir diyen bir belgesel programcısı verilen bu sayıyı nasıl okur? A şıkkı yüz yetmiş milyon doksan sekiz bin iki yüz kırk iki, B şıkkı on yedi milyon dokuz yüz seksen bin bin iki yüz kırk iki, C şıkkı on yedi milyon doksan sekiz bin iki yüz kırk iki, D bir milyon yedi yüz doksan sekiz bin iki yüz kırk ikidir. Arkadaşlar cevabımız C şıkkıdır. Hemen kontrolümüze geçelim. Evet, birinci sorumuz doğru. Okunuşu yedi yüz iki milyon üç yüz kırk beş bin yüz iki olan sayıyı aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar. Onda da birinci soru gibi aynı tip bir soru. Bize sayısını yazılışını istemiş. Burada yazılışını vermiş. Biz nasıl rakamlarla yazıldığını bulacağız. Arkadaşlar cevabımız hemen şuradan point'e girip C şıkkını işaretliyoruz. Cevap gene C. Hemen yine kontrolümüze geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuz da doğru.
Koşuda, Lumberjack, doğada,
Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuza geçtik. Eğer ikinci soruya kadar doğru yapan varsa şimdiden helal olsun. Birazdan zorlaşacak sorular. Hemen pointime geçiyorum ve okumaya başlıyorum. iki yüz yetmiş milyon yüz seksen iki bin seksen iki doğal sayısında milyonlar ve binler bölüğü yer değiştirdiğinde aşağıdaki sayılardan hangisi oluşur? Arkadaşlar burada e, hemen binler bölüğünü bulacağız. Hemen şöyle binler bölüğü yüz seksen iki. Bakın burada bize ne diyordu? Doğal sayısında milyonlar ve binler bölüğü. Bölüğü dediği için üçlüyü alacağız. Ve ondan sonra milyonlar diyor. Şöyle. Milyonlar basamağı burası olamaz.
Burası olur tabii ki de arkadaşlar. Bunu bilemeyen yani. Neyse, ondan sonra hemen şıklarımızı kontrol ettiğimizde A şıkkında yüz seksen iki iki yüz milyon iki yüz yetmiş bin seksen iki demiş. Arkadaşlar cevap burada A şıkkıdır. Hemen kontrolümüze geçelim. Evet arkadaşlar. Üçüncü sorumuz da doğru. Hemen dördüncü sorumuzdan Paint'e geçip çözüyoruz. Aşağıdaki verilen sayılardan hangisinin milyonlar bölüğünde üç rakamı vardır? Arkadaşlar bu soruda milyonlar bölüğünü bulacağız ilk öncelikle. Hemen milyonlar bölüğünü bulalım. Şimdi A'nın milyonlar bölüğünde beş var gördüğüme üzere. C'de sıfır var diyeyim. Yani milyon nokta koymuşlar. Burada da üç var. Yani bir var. Ama B'de üç var. Evet, bize milyonlar diyordu. Şöyle milyonlar. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Hemen diğer soruya hemen kontrol ediyoruz ve diğer soruya geçtik. Hemen Paint'imi açıyorum. Arkadaşlar okuyorum. Bir sayının milyarlar, mil, milyon, milyarlar, milyonlar, binler ve birler bölüklerindeki sayıları soldan sağa doğru panodaki kart, kartlara yazılmıştır. Buna göre bu sayıyı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar soldan sağa demiş. Hatta burada bize kopya da vermiş. Ben hemen mavi kalem alıyorum. Şöyle yeşille gösterelim. Şöyle sol ve sağ şeklinde gösterilmiş. Bize zaten soldan sağa doğru dediği için yani buradan başlayacak. Arkadaşlar hemen ben size okuyayım. Şimdi arkadaşlar buradan soldan sağa dediği için şöyle okunacak. iki milyon yok iki milyar otuz iki milyon dört yüz altmış bir bin yetmiş ikidir. Cevabımız D şıkkıdır arkadaşlar direkt baktığımızda. Hemen kontrolümüze geçelim. Evet arkadaşlar doğru yaptık burada. Şu an beşte beş yapanlara helal olsun. Şimdi hemen pointimize geçiyoruz. dört yüz yetmiş bin milyon seksen bin yüz kırk sayısının okunuşu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar ilk önce baktığımızda zaten şöyle ben yine yeşil alayım. kırk yedi milyon desek burada dört yüz altmış milyon var. Yani kırk diyemeyiz. O zaman A ile B şıkkı zaten elendi. C ile D şıkkına bakacağız.
Şimdi arkadaşlar dört yüz yetmiş milyon buraya kadar doğru C milyon sekiz bin diyor arkadaşlar burada. Evet, dın dın, burada elendi değil mi C şıkkı? O zaman C de değil, D'ye de biz yine de bakalım. Sorun cevabı belli, belli oldu ama biz yine de bakalım. dört yüz, bekleyin karışık oldu, hemen ben eleyim şunları. dört yüz yetmiş milyon, tamam buraya kadar doğru. seksen bin yüz kırk. Arkadaşlar cevabımız D şıkkıdır. Bakın burada seksen bin var. Zaten burada da seksen bini vermiş ve cevabımız D şıkkı diyoruz ve kontrole geçelim hadi. Arkadaşlar altıncı sorumuz da doğru ve hemen geçiyoruz. Evet geçtik. Arkadaşlar şimdi bize demiş ki yukarıdaki abaküste modellenen doğal sayı için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bize yanlışı vermiş. Yani sormuş diyeyim. Şimdi arkadaşlar milyonlar bölüğünde iki yüz altı sayısı vardır. Şimdi milyonlar bölüğüne bakalım hemen. Milyonlar nerede? Bu dokuz basamaklı bir sayı sanırım gibi duruyor. üç, altı, dokuz. Evet arkadaşlar dokuz basamaklı bir sayı. Hemen baktığımızda burada iki var. Bekleyin ben şöyle yapayım. Şuraya iki, sıfır, beş, altı tane var. Tamam hemen noktamızı koyalım. iki, sıfır, üç. Şurada arkadaşlar sıfır. Burada hemen noktamızı koyalım. sıfır, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. yedi. Arkadaşlar e, şimdi burada iki yüz altı milyon iki yüz üç bin yedi e, sayısı vardır. Rakamı vardır. Yani arkadaşlar A doğru. iki yüz altı var milyonlar bölümünde. Doğru. A şıkkı doğru. O yüzden A değil. Bize yanlış soruyordu. B şıkkında diyor ki yüz binler basamağında iki rakam vardır. Yüz binler. Arkadaşlar yüz binler neresi? Bakın burası binler, on binler. Burası ne oldu? Yüz binler. Evet yani iki var burada. O zaman B de değil çünkü bize yanlış soruyordu arkadaşlar. Tek tek tekrardan söyleyeyim. Şöyle yapayım. C'ye bakalım. Birler bölüğünde yetmiş sayısı vardır. Birler bölüğünde yetmiş sayısı vardır. Arkadaşlar birler bölüğünde yetmiş sayısı yoktur. Bize birler diyor. yedi sayısı vardır birler bölümünde. O yüzden cevabımız C şıkkı ama biz yine de bakalım bir. on milyonlar basamağında sıfır rakam vardır. on milyonlar. Arkadaşlar buradan bahsediyor. Evet. D şıkkı doğru. O yüzden bu da elendi. Cevabımız C.
Yedinci soruyu da kolay bir şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar sekizinci sorudayız. Hemen ben Paint açıyorum. dokuz basamaklı bir doğal sayıda basamaklardan hangisi bulunamaz? Hemen arkadaşlar dokuz basamaklı bir sayıda aşağıdaki basamaklardan hangisi bulunamaz? Arkadaşlar şimdi dokuz basamaklı bir sayı dedim mi? Hemen şöyle bir yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar ben bunu birazcık karışık yaptım. Bekleyin. Şöyle yapayım. bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam arkadaşlar, şimdi dokuz tane yaptık. Ben şimdi sallayacağım. Şimdi yüz iki diyelim şöyle. Noktayı koyacağız. yüz iki milyon. Arkadaşlar şimdi cevap bence çıktı. Milyon dediğimden. Ben şöyle şöyle yapayım hatta. Şimdi tabletten olduğu için de birazcık da zor, kötü çiziyorum. Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi milyarlar bulunamaz. on basamaklı olsaydı bulunabilirdi belki. Şimdi tam yanlış bilgi vermek istemiyorum. Bence cevap arkadaşlar C. Sizler de hemen kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar sekizinci soruda doğru yaptık. Hemen dokuza geçtik. Oo, fen mi çözüyoruz arkadaş ya? Hemen bakalım. İki gezegen arasındaki uzaklığın metre cinsinde cinsinden değerine milyarlar basamağında beş rakamı, on binler basamağında yedi rakamı vardır. Evet arkadaşlar hemen bize ne demiş? Bunlara göre iki gezegen arasındaki uzaklık kaç metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar hemen bir bakalım bize ne, ne demişti? Milyarlar basamağında beş olacak. Şimdi arkadaşlar evet kafa karıştırıcı ama D B değil. B değil, onu söyleyeyim ben size, kopyuyorsun. C de değil çünkü bize milyarlar diyor. Milyarlarda beş varmış yani en başta beş olacak. A'ya baktım mı binler basamağında ama yedi olacak. O yüzden A da olamaz çünkü ikisi milyar oluyor. Yani bunun yanlış olur. Cevabımız D şıkkı diyorum ve hemen kontrol ediyorum. D doğru cevap arkadaşlar. Şu an dokuz soruyu da doğru yaptıysanız size helal olsun diyorum. beşincide de öyle dedim. İkincide de öyle dedim. Hemen onuncu sorumuza bakalım. Aşağıda verilen sayılardan hangisinin on milyarlar basamağında dört rakam vardır? on milyarlar. Arkadaşlar On milyonlar basamağı dediğimizde milyar diyor. Bu arada yanlış okumayayım. Şimdi arkadaşlar, o yüzden bu D şıkkı olamaz arkadaşlar. D şıkkında yani yüz milyarda var. B şıkkı da olamaz arkadaşlar. kırk altı demiş. Burada arkadaşlar hemen bir sayacağım. Burası bin oluyor. Yok, milyon oluyor. Bize milyar diyordu. Bunu dikkat edin. Bak A diyenler olmuştur bence. Ama doğru cevap C diye biliyorum. Hemen kontrolümüze geçelim. Evet arkadaşlar. Yani A diyenler yanlış bildi. on birinci sorudayız. Son bir iki sorumuz var. Hemen buna da geçelim. Aşağıdaki sayılardan hangisinin hem milyon hem milyonlar hem de binler basamağında beş rakamı vardır? Şimdi arkadaşlar burada hemen milyonlar basamağı ile <coughs> milyonlar basamağına bakacağız hemen. İlk önce ilk önce milyonlara bakalım. Bir de binlere bakacağız. Şimdi arkadaşlar burada ee, bize ilk önce bir milyonlar basamağını bulalım. Şimdi arkadaşlar burada yüz milyonlarda A'da yüzden olamaz. B'de de on milyonlarda. Bakın burada olabilir. Ama bize zaten yüzden bu da yanlış. Burada bir hani binler basamağına baktığımızda burada beş yok. O yüzden doğru cevap C arkadaşlar. Ama D diyenler de yani şurayı kontrol etmeler, kontrol etmesi gerekirdi. Doğru cevabımız C diyoruz ve on birde on bir yapıp geçiyoruz on ikinci son soruya. Arkadaşlar hemen okuyorum. seksen milyon seksen bin seksen ah, şeklinde okunan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bize milyon demiş. Hemen şuradan kalemi alayım. seksen milyon, milyon demiş. O zaman bu bin. O yüzden A şıkkı olamaz. Burada sek-, e, yüz milyarlara gelmiş sekiz. Bize burada sek-, sekiz yüz milyar dememiş. Arkadaşlar burada da seksen demiş. Burada sekiz bin olmuş. Fark ettiyseniz sekiz, sekiz, sekiz milyon olmuş. Ama C şıkkı tam uyuyor. O yüzden cevabımız C diyorum. Ve videoyu şu an on ikide on iki yapanları tebrik ediyorum. Burada kalbinizi koyuyorum. Kalbimi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. on ikide on ikiye yapanlar yorumları yazsın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.